Bugün yüz yüze eğitimi okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerimizle başlatıyoruz. Bilim Kurulu'nun rehberliğinde aldığımız bir kararla 1 milyonun üzerinde öğrencimiz, evladımız bugün okula adım atmanın mutluluğunu yaşıyorlar ve biz de tabii ki o mutluluğu paylaşıyoruz. Gönül isterdi ki 18 milyon öğrencimiz aynı anda hepsi birden okulların kapısından girsin, eğitim yuvalarını şenlendirsinler. Eğitim öğretim aslında bir şölen gibi başlasa tabii ki daha iyi olurdu. Ancak bu yıl bu şenliği sadece birinci sınıflarımızla ve okul öncesi çocuklarımızla, öğrencilerimizle yaşayacağız. Onlara nasip oldu. Okulun ilk günü öğrenciler ve öğretmenler için aslında yılın ilk günü gibidir. Yani yılın ilk günü hükmündedir. Hazırlıklar yapılmış, büyük bir heyecanla yeni bir döngünün içine girilmiş oluyor. Biliyorum ki birçok öğretmen ve öğrencinin bu pazar gecesi aslında gözlerine uyku girmiyor. Kendimden biliyorum da diyebilirim. Öğretmen için ilk gün öğrencilerine kavuşmanın, onlarla hasret gidermenin yanında yeni öğrenciler, yeni konular, yeni bir ders programı anlamına da geliyor. Öğrenciler için ayrı kalınan 3 ayın ardından hani okula, arkadaşlarına, öğretmenlerine kavuşmak anlamına da geliyor bu ilk gün. Ama bunun yanı sıra tabii bir üst sınıfa başlamak ve büyümenin resmi bir adı olarak, bir göstergesi olarak da kendisini gösteriyor. Yani bir çocuk için büyümenin kutlandığı gündür bu okulun ilk günü. İşte bu yeni yılı 17 milyon öğrencimiz bugün evlerinde yaşadılar. Onlara sunduğumuz uzaktan eğitim imkanları ve bu duyguyu yaşamaları için bu uzaktan eğitim imkanlarıyla en iyi şekilde eğitim almaları için de elimizden geleni yaptık. Bu sosyal ortam dışında hiçbir şeyden geri kalmasınlar diye de çalışmalarımız son hızla sürüyor. Bütün ekibimizle çalışıyoruz. Okul hayatıyla bir şekilde henüz yeni tanışacak olan çocuklarımız var. Bu birinci sınıf öğrencilerimiz. Bu ilk heyecanı onlar doğal ortamlarında yaşasınlar istedik. Okula başlamak aslında hayatın da önemli adımlarından biri. Hepimiz hatırlarız yani okula ilk başladığımız günü ne yaşadığımızı. Çünkü bir dönüm noktasıdır yani okula başlamak. Yeni bir hayat başlıyor, yeni bir süreç başlıyor. Okumayı öğrenmek, yazmayı öğrenmek, sıralara oturmak, bir tahtaya bakmak, teneffüse çıkmak ve büyük bir binayı daha önce hiç karşılaşmadığı kadar büyük bir binayı tanımaya çalışmak, o binanın içinde, bahçesinde arkadaşlarıyla beraber işte oyun oynamak, yeni arkadaşlar edinmek ve İlkokul öğretmenim dediği kişiyle yeni tanışmak gerçekten çok özel bir hatıra. O anlamda bunu çok önemsiyoruz. İşte ödevlerin olması, sıraya girmek, İstiklal Marşı okumak. Yani okula başlayan çocuk yepyeni bir dünyanın kapısından içeri giriyor. Bugün 1 milyondan fazla çocuğumuz da bu kapıdan içeri girdi ve bu yeni hayata başladı. Onlarla birlikte bu ilk adımın, okula başlamanın heyecanını da bizler yaşıyoruz, öğretmenler olarak yaşıyoruz. Biliyoruz ki velilerimiz de, öğrencilerimiz de, öğretmenlerimiz de hani böyle bir başlangıcı hayal etmemişti. Şartların gerektirdiği her durumu aslında bir kriz ya da bunalım olarak değil de bir fırsata çevirmek olarak hani yaşamayı hep arzu ediyoruz. 18 milyon öğrencimizin tamamının yüz yüze eğitime başlayacakmış gibi hazırlıkların yapılmış olması bizi rahatlatan kısmı. Hijyen ve güvenli ortam ihtiyaçlarını salgın koşullarına göre düzenlemiş olmamız, bu konuda çok sıkı tedbirler içinde bulunmamız bütün arkadaşlarımızı, velilerimizi mutlu ediyor. Bu hazırlıklarla karşılaşan öğrencilerimiz okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerimiz. Yani onlara elbette büyük bir ihtimamla hani yaklaşıyoruz ve onların duygusal olduğu kadar, sosyal olduğu kadar fiziksel sağlıklarıyla ve güvenleriyle de ilgiliyiz ve çok iyi bir ortamda okula başlamalarını bu anlamda önemsiyoruz. Onlara sağlıklı, güvenli bir ortam sağlamayı kendi öncelikli görevimiz olarak da görüyoruz. Okullarımızın hijyen koşullarının, işte mesafe ayarlamalarının, işte maskelerin vesaire vesaire bunların hepsinin hazırlıklarının yapıldığını söylüyoruz, yapıldığını görüyoruz. Yaptığımız denetimler, yaptığımız incelemeler de zaten bunu gösteriyor. Sahada 3800 kadar denetmenimiz de okullardaki bu hazırlıkları denetlemek ve neler yapıldı, eksikler nelerdir bunları belirlemek üzere çalışıyorlar. Sağlık Bakanlığı ile oluşturduğumuz bir entegrasyon sistemi var. Bunu çok önemsiyoruz. Bu sistem sayesinde okulla irtibatı olan her kişinin HES kayıtları ve bunların takibi yapılıyor ve olası bir risk durumunda da okul yöneticilerimiz anlık olarak bilgilendiriliyorlar. Burası çok kritik. Önümüzdeki 3 hafta salgının seyrine bakacağız. Değerlendirmeler yapılacak. Yani eğitim kesintiye uğramıyor. Çocuklarımızın bir kısmı okullara gitmese de her koşulda Bizim eğitime odaklanmamız ve eğitimin bir eksiğinin kalmaması için uğraşmamız lazım ve bu süreçte özellikle velilerimizden, öğretmenlerimizden çocuklarımızla daha çok sohbet etmelerini, daha çok konuşmalarını, onları daha çok dinlemelerini ve onların bu tatlı telaş içerisinde kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlamalarını bekliyoruz. Burası çok önemli ve bundan dolayı da onları her zaman olduğundan daha çok cesaretlendirmek, çocuklarımızı daha fazla yüreklendirmek gerekiyor. Bunu uzmanlarla yaptığımız bütün çalışmalar ve değerlendirmeler gösteriyor. Bu uzun eğitim yolculuğuna başlayan bütün yavrularımızın ömürleri boyunca unutamayacakları bu ilk günü kutluyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Coşku ve merak içinde umutlarının, heyecanlarının hep bugünkü kadar taze olmasını diliyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsine sevgilerimi sunuyorum ve herkese kolaylıklar diliyorum.